Baba, yeni kürküm nasıl olmuş? Ben çok beğendim açıkçası. Cim, çok güzel olmuş. Çok yakışmış güzel kızım. Teşekkür ederim babacığım da bu bir tık pahalı yani. 35 mini kuruş. Sen mini kuruşunu önemseme bebeğim benim. Canım. Sen beğendiysen al. Seni çok seviyoruz bir tanem. Ben de sizi çok seviyorum. Ben çıkarmaya gidiyorum. Görüşürüz. Ben de market alışverişlerini yapmaya gideyim canım. Tamam bir tanem, çok dikkatli ol. Tamam canım. Anne. Patlamış mısır da alır mısın? Bu paket bitti. Burada kalmış. Alırım kızım, alırım. O zaman ben çıkıyorum. Görüşürüz. Hanımefendi iyi misiniz? Hanımefendi. Baba koş. Hemşire hanım, annem iyi mi? Serumunu taktım şimdi. Daha durumu belli değil. Gerçekten durumu berbat ama. Anne hayır. Hayır anne. Canım yapma ama. Diana yapma. Diana bebeğim. Yaşa hadi aşkım, yaşa. Dayanırsın, yaparsın. Doktor bakın lütfen. Kalp masajına başlıyoruz. Maalesef. <laughs> Aşkım Diana yapma. Anne. Helal ediyor musunuz? Ediyoruz. Ediyoruz. Lütfen yemeğini yap. Bak. Annenin geleceği böyleymiş. Yapacak bir şey yok. Hadi ye bir tane. Ay, odama gidiyorum. Görüşürüz baba. Kızım yani. Neyse ben de yemeyeceğim. Annemden kalan tek hatıra. Lila. Lila seni çok seviyorum. İyi ki canımsın. İyi ki varsın. <laughs> Annem bana bunu almıştı. Lila. Neyse hadi uyuyalım. Kızım uyumuş. İyi uykular bir tane. Günaydın Lila. Of, şu alarmı kapattırın dedim size kaç kere. Gideyim elimi yüzümü yıkayayım.
Günaydın bal küpü. Günaydın baba da bu sofra ne? Biz dört kişi değiliz ki. Bir misafir gelecek. Bakalım sevecek misin? Baba ne misafiri ya? Bir saniye baba, yoksa sevgilim falan mı? Ya kızım, iyi anlaşıyoruz belki ama bir tanış, belki seversin. Küçük kızı da var. Belki çok seveceksin. Ya baba, inanamıyorum sana ya. Ama kızım. Yürü kızım. Yürüsene ya. Ya annem. Şimdi bu pis şeylerin evine mi gireceğiz ne? Neyse. Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Nasılsın? Şu şapkamı kenara koyayım. Nasılsınız? Yani bayağı sevdim sizi, yakından da görüştük. Emily ben. Bu da kızım Ross. Zaten biliyorsunuz benim ismimi. Benim ismim Max. Gelin içeri. Bu ne ya? Sanki en yakın best friend'e. Böyle bir şey yapmalar. Ay kızım bekle. Niye dört masa? Yani dört masa? Biz üç kişi o. Benim kızım var ya. A, doğru. Kızınız ne zaman gelecek, tanışsaydık. Yuna. Hadi kızım gel. Geldiler. Yuna. Geldim. Merhaba. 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 İyi anlaşacağımızı düşünüyorum. Ben hiç düşünmüyorum. Ne dedin? Hı hı, ben de öyle düşünüyorum. Merhaba canım. Merhaba. Merhaba. Odanı çok merak ediyorum. Gidip bakalım mı? Olur. Of. Aynı mı çıkacağız? Başka neyle çıkacaktık? Yok yani şey diyorum. Onlar biraz ürkütücü. Göstereyim mi nasıl çıkıldığını? Bu şekilde çıkıyorsun. Of, çok acıtıyor. Ne güzel bir odam varmış. Ay bir saniye. Çok güzel. Dokunma ona. Niye? O benim annemden kalma. Allah Allah. Biri dokunsa ne olacak? Üf, saçma annemmiş. Ne annesi ya bu saatten sonra? Ayrıca ölmüş birinin aldığı eşyayı tutmak biraz korkunç değil mi? Değil, anladın mı? Senin annen ölseydi ne yapardın? <laughs> Ne oluyor ya? Niye bağırıyorsun? Annen ölsün dedi. Öyle bir şey demedim. Yalan söylüyorsun. Ay, senin annen ölse saklamaz mıydın bu eşyaları dedim. Yalan söyleme. Bak seni keserim, anladın mı? Seni hiç sevmedim bücürük. Seni evden attırırım. Anladın mı? Attır hadi. Hadi attır. Attır ya, sıkıyorsa attır. Max. Max. Oy. Ne oluyor ya? Bu kızı evden as. Ne diyorsun ya? Evden as yoksa gideriz. Ne saçmalıyorsunuz siz ya? Evden at diyorum ya. Biz burada rahat edemiyoruz. Annen ölsün demiş. Canım kızıma. Ne? Öyle bir şey mi dedin? Ya demedim ya. Öyle bir şey demedim. Dedin. Dedin. Yalan söyleme dedin. Valizini topla git buradan. Siz de rahatınıza bakın bebeklerim. Hadi valizini topla git. Baba? İyi misin ya? Ne demeye çalışıyorsun bana burada? Kızım benim bir şey dediğim yok. Çık git diyorum. Ya baba üvey o ya. Üvey onlar. Üvey üvey. Ya gerçek kızını nasıl böyle bir şey yaparsın? Çık git diyorum. Çık git. Çok yağmur yağıyor. Neyse yapacak bir şey yok. Lila gel sen geç şuraya. Çok soğuk. Yavrum senin bugün yağmurlu havada ne işin var? O yavrum üşümüşsün. Babam evden attı. Ne? Ben annem istedi attı. Gel benim evime. Hadi gel ya. Bak üşümüşsündür. Gel. Tek yaşadığım için biraz küçük canım. Bir şey olmaz ya, gayet iyi yani bence. Ben koltukta yatarım. Koltuğum şu yalnız. Bir şey olmaz. Gayet rahat. Ben yatarım. Lila'yı da yanıma alayım. Lila? Hani Lila kim? Lila benim ölen annemden kalma. Aa, canım. Ay. Çok geçmiş olsun. Teşekkür ederim. Ben yatıyorum. Dur sana temiz örtü vereyim şöyle. Bunu da kullanırsın. Tamam mı canım? İyi geceler. Geceler. Hadi canım uyan bakalım. Ay yemekleri döktüm. Hadi uyan. Şimdi uyanıyorum. Evet.
Ben bugün gideyim. Ama tatlım lütfen. Tık tık tık. Ben kapıya bakayım. Buyurun, siz kimsiniz? Ah, sizde kalıyor değil mi Yuna? Yuna evet. Ben onun babasıyım. Lütfen onu çağırın, biraz konuşayım. Yuna! Yuna gel. Ne oldu? Gelme baba, gelme. Bak o kadının ne kadar kötü biri olduğunu anladım. Çok kötü biriymiş gerçekten. Hemen ondan ayrıldım. Merak etme, artık mutlu olacağız. Gerçekten mi? Ben eşyalarımı toplayayım. Hazır. Görüşürüz. Görüşürüz bir tanem. Her